Herkese merhaba buralar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizle beraber gökyüzünde uçakların üstünden hızlanıp arabalarımızla atlamaya çalışacağız. Bakalım kaç araban, kaç uçağın üstünden hangi arabamızla atlayacağız. Bunların hepsini test edip göreceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada arabalarımız var. Zentornolarımız, X seksen Protolarımız, mikserimiz ve rampaların vazgeçilmezi roket araba. Değişik miksere rakip çıksın diye itfaiye, motosiklet ve bisiklet. Tabii ki de bisikletle glide yapacağız aynı zamanda. İşte bu. Hayır, aşağı düşme ne olursun. Olamaz. <laughs> Fena zıpladı be. Tamam. İnelim şuradan aşağıya. Ve ilk arabamıza başlayalım. Bakalım kaç uçağın üstünden hangi arabayla ne kadar atlayacağız. Bunu test ediyoruz bugün. Uçaklarımızı da hem görmüş olursunuz oraya gidince. Evet. Şöyle. Geri geri gelelim. Ver gazı. Ver gazı. Hızlandırıcıları da koydum arkadaşlar ama fazla uçarsak belki hızlandırıcıları da kaldırabilirim. Hızımızı görebiliyor muyuz? Ve artık rampaya doğru geliyoruz. Hazır mısınız? Geliyoruz. Geldik be, rampadayız artık ve uçuyoruz. İşte bu. Oyun kastı, o kadar çok uçak var ki. Ve sarıya düştük arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım kaç tane uçmuşuz. bir, iki, üç, dört ve beş. Maalesef arkadaşlar <laughs> beş tane uçabildik bu arabayla. Uçakların üstünde gidebiliyor muyuz? Uçakların üstünde rengarenk uçaklar. Hemen gidelim oraya. Yeni bir arabaya binip onunla beraber uçalım. Bakalım beş tane uçaktan fazlasını uçabilecek miyiz? Sırada Zentorno mu var? Zentorno'ya binelim arkadaşlar. Ve beyaz Zentorno'muzla beş uçağa geçmeye çalışalım. beşinci uçak sarı renk. Ver bakalım hızı. Zentorno uçacak mı? Kaç uçak uçacak? Kaç tane uçağa geçecek? Haydi cevap verin. Hazır mısınız? Yazdıysanız arkadaşlar yorumlara kaç uçak geçeceğini. Uçuyorum birazdan. Ve uçtum artık, çok geç. Haydi altıncı uçak. Vay be. Zentorno da sarıya kadar uçtu ve beş uçak uçtu arkadaşlar. Maalesef Zentorno da bu kadar uçtu. Uçakların tamamının üstünden uçmayı daha başaramadık arkadaşlar. X seksen Proto'dan önce. Hatta X seksen Proto ile uçalım, tamam. Bakalım budan beş uçacak. X seksen Proto ile deniyoruz. Bakalım bu kaç tane uçacak. Uçuyoruz. Hızımızı aldık. Havada ne kadar çok uçak uçuyor.
beşi geçersek yaşadık arkadaşlar. beşi geç ne olursun. Haydi X seksen Proto. Of be. Şu ana kadar arkadaşlar en uzağa uçan X seksen Proto oldu çünkü sarının tam yeşile birleştiği yerde uçtu. Evet. Tam oraya düştü. Oraya hemen bakalım. Düşme sakın. Düşme aşağıya be. Olamaz. Tam yeşille arkadaşlar sarının birleştiği yerde düştü. Yani şu anda X seksen Proto rekor üstünde rekor. Şu anda rekor yani. Rekora geçebilecek miyiz bakalım. Tabii ki de roket arabamız var. Roket arabayla birlikte geçeceğiz tabii ki de. Hemen gidelim ve roket arabaya binip geçmeye çalışalım. Roket araba zamanına hazır mısınız arkadaşlar? Bütün arabaları bitirdik. Mikser var ama mikserden önce roket arabaya biniyoruz ve rokete basarak uçacağız. Bakalım ne olacak. Direkt hızlandık. Hem roket basıyoruz hem de rampaya doğru gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Roketi şöyle açalım, düzeltelim. Bas rokete tekrardan. Evet. Şu anda bütün uçakları geçeceğimizi düşünüyorum. Uçuyoruz. Haydi. Bak roket basıyorum ama ona rağmen iniyor. Ve kırmızıya düştü. Hemen bakalım. Şu kırmızıya düştü arkadaşlar. Kaç tane uçtu? üç, altı, dokuz ve on bir tane uçak. on bir tane uçak uçtu arkadaşlar. Roket araba on bir tane uçağı uçmayı başardı. Hemen oraya doğru roket basarak geri gidelim. Ve roket arabayı bu sayede kullanmış olalım. Roket araba uç, roketi ileri itiyor ama ona rağmen yeryüzüne doğru alçaldığı için de on bir uçak uçmayı başardık yani. on bir uçağa kadar gittik. Dur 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 dur. İşte bu. Mikser sayesinde durduk. Şimdi bisikletle deniyoruz arkadaşlar. Bakalım bisikletle roket arabanın rekorunu geçebilecek miyiz? Glide yaparak. Tabii ki de glide da yapacağız. Ayakta sürelim iyice. Bakalım. İyice uçup sonuna kadar gidebilecek miyiz bisikletle? Hazır mısınız? Evet. Glide yapıyoruz arkadaşlar ve bütün uçakların rekorunu geçiyoruz. Gördüğünüz gibi şu kırmızıya düşmüştük roket arabayla. Ama devam ediyoruz. Hayır, hayır düşme. Yüksel ne olur yüksel. Ne olur. Ah be. Bisiklet fırladı gitti. Kaç uçak uçtuk arkadaşlar? Bisikletle de mi kıramadık? Motorla ama bunun rekorunu kıracağımızı düşünüyorum. Tabii ki de on üç tane uçtuk arkadaşlar ve roket arabayı rekorunu geçtik. Roket arabayla on bir tane uçmuştuk. Şimdi ise itfaiye ile uçuyoruz ve sonrasında motor ve mikseri de deneyeceğiz tabii ki de. İtfaiye ile bakalım kaç uçacak. Hadi tahminlerinizi yazın. Bakalım kaç kişi doğru bilecek bunun kaç uçak geçebileceğini. Deniyoruz. Bununla ben diyorum ki arkadaşlar iki tane uçacak. Bakalım, hatta iki mi? üç diyorum, üç. üç diyorum arkadaşlar.
Su da atalım giderken. üç tane uçacak ve üçüncünün üstüne düşecek veya üçüncüyü geçecek. Bakalım. iki mi olacak acaba ya? Oo! İtfaiye bile beş tane geçmeyi başardı arkadaşlar. Efsaneydi. Tabii ki de ben üç tane üç tane dedim. Ama itfaiyeden beklemedik. Yani diğer arabalardan beş tane beklemiyorduk. Daha fazla bekliyorduk. beş oldu. İtfaiyeden de daha az bekliyordum. beş oldu yani. İtfaiye de onlarla aynı yere gelmeyi başardı. Şu adama bir su atalım. <laughs> Evet, hemen gidelim ve yeni bir arabaya binip tekrar rampadan bir daha uçalım. İtfaiye beş tane uçtu arkadaşlar. İtfaiye beş tane uçtu ama mikserle bakalım kaç tane uçacağız. Mikseri deniyoruz. İtfaiyeyi geçebilecek miyiz? Hazır mısınız? Ve veriyoruz hızı. Mikserle tabii ki de altı tane uçmaya çalışıp itfaiyeyi geçmeye çalışacağız. Bakalım, veriyorum hızı. Bu kaç tane uçacak sizce? Bu da galiba beş tane uçacak gibi gözüküyor. Ama bu itfaiyeden daha ağır. Ve daha yavaş. Ama rampanın işi belli olmuyor. Uçuyoruz bakalım. Ve artık son rampadayız. Uçtuk. İtfaiyeden daha uzağa uçtu ve yeşile düştü. altı tane uçtu arkadaşlar. Efsaneydik be. Şimdi sırada motor var arkadaşlar. Gidelim motora binelim ve motorla hepsini bir üstünden glide yaparak uçmaya çalışalım. Ama önce itfaiye e, mikserin düşmesini bekleyelim. Yere bir çakılalım bakalım. Mikserle patlayacak mı? Of, patlamadı.
This don't make no fucking sense.
Ama önü fena yamuldu. Gördüğünüz gibi önü fena yamuldu. Efsane yamuldu be önü. Burayı arkadaşlar haşet ettik. Bütün arabalarla uçtuk. Rekor rekor arkadaşlar roket arabadaydı. on bir uçak geçtik. Ama sonrasında bisikletle bunun rekorunu kırdık. on üç uçak geçerek. Şimdi ise motorla uçup bütün hepsini geçmeye çalışacağız. Bakalım bisiklet aslında hepsini neden geçemedik anlamadım. Bisiklet sonradan bir düştü. Ama motorla hepsini geçmeye çalışacağız. Bunu da başaracağımızı düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Efsane glide yaparak hepsini birden geçeceğiz ve hepsinin üstünden uçacağız motorla. Hazır mısınız? Bakalım gerçekten başarabilecek miyiz bunu? Hayır! Başaramadık. Kaç tane uçtuk? dört mü? <laughs> dört tane uçtuk arkadaşlar, olmaz. Bir kez daha denemeliyiz. Hemen gidelim ve tekrar hızımızı alıp bir daha gelelim. Beklediğimden çok fena kötüydü. <laughs> dört tane birden. Yani beş bile yapamadık. Olamaz böyle bir şey ya. Takla attıramadım. O yüzden glide de yapamadım. Baştan deniyoruz.
Hazır mısınız? Bir kez daha deniyoruz. Ver hızı. Hepsini geçeceğiz be. Hızlandırıcılardan geçe geçe gidiyoruz. Hayır, hayır. Olamaz be. Taklayı çok fazla attık tekrardan. Bisikletle rekor bisiklet oldu arkadaşlar bugün. Ben bugün motorla yaparız diyordum ama altıncının üstüne düştük herhalde. altıncı uçağın üstüne düştük. Olamaz böyle bir şey be. Taklayı tam attık, glide yapıyorduk. Taklayı fazla atınca geri düzeldi. Evet arkadaşlar, bugün de efsane uçakların üstünden efsane bir şekilde uçtuk. Değişik değişik arabalarla uçtuk ve rekorlar kırmaya çalıştık. Bu rekoru motorla kıracağımızı düşünüyordum ama bisikletle kırdık. on üç tane yaptık. Bütün uçakların üstünden atlamayı bugün başaramadık. Umarım izlerken siz de keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.